Blessed Mother, save us.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Halil. Yeni bir Devstream özet videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bir sonraki Vault'tan Trinity ve Nova Prime çıkarılacak. Aksesuarlarını isterseniz satın alabileceksiniz ve parçalarını da oyundan kasabileceksiniz. Protea gelirken yanında Syandana'sını da getiriyor. Syandana'sı bu şekilde. Gerçekten güzel bir Syandana getirecek Garuda Deluxe'la birlikte. Gördüğünüz gibi eklemsi, kemikimsi kanatlar tarzı bir Syandana gelecek. Garuda Deluxe paketinin içinde kendine has bir yelpaze skin'i de olacak. Görevleri seçerken çıkan baloncuk değişecek. Böyle güzel yeni bir dizayn olacak. Normal mod ve hard mod olacak şekilde diğer modları da gösterecekleri yeni bir dizaynı var. İndirme gemisi ve skill'ler ayrılıyor. İstediğiniz indirme gemisinin görüntüsünü ve özelliğini seçip oynayabileceksiniz. Deadlock protokolü ile yapabileceğiniz yeni Moa Pet. Yeni silahları, Protea parçalarını ve korpus kolluğunu bu altın el görevlerinden alacakmışız. Artık birincil Kitgun silahlarınızı da Fortuna'da yapmaya başlayabilirsiniz. Dojonuzda kullanabileceğiniz Fortuna temalı dekorasyonlar geliyor. Protea'nın Leverian ve Leverian kartı da gelecek. Artık Master Rank'ınıza baktığınızda silah, Warframe hangisinin ne kadar etki ettiğini görebileceğiniz daha detaylı bir sayı kısmı çıkacak. Artık fareniz ve nişangahınızı ayarlar kısmından istediğiniz gibi değiştirebileceksiniz. Bunlar da seçenekleriniz. Ve bunlar yeni gelecek olan yeniliklerimiz. Ee, Rebecca Deadlock Protokol'ün bu ay içerisinde geleceğini söyledikleri için son bir hafta kaldığını söyledi. Ee, eğer yetiştiremezsek biraz gecikebilir vesaire dedi de ben büyük ihtimalle bir iki hafta içerisinde getireceklerini düşünüyorum. Bu kadar. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz like atmayı ve görüşleriniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olarak ve çan butonuna tıklayarak bu tarz videolardan haberdar olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.